Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kambur zaman içinde bir Keloğlan varmış. Tüm köylüler onu severmiş ve bir ağacın dibinde oturuyorlarmış. Ve çocuklar onların masalını dinlemeyi çok severmiş. Sonra Keloğlan dereden su almaya gitmiş. Çocuğun biri istemiş. Ve orada bir tane peri görmüş. Periye bir dilekte bulunmuş. Bende üç hakkım var. Üçünden birini yapabilirim demiş. Beni büyük bir adam yap demiş Keloğlan. Ve büyük bir adam yapmış. Yanına da tilki koymuş. Ondan sonra üç tane daha peri gelmiş. Bir dilek daha, daha bulun demişler. Ondan sonra bir kara şey olsun demiş. Bir tane çatım olsun demiş ve çatısı olmuş. Ondan sonra gece olsun demiş. Çok yoruldum artık. Ve ben çok yoruldum ve uyumak istiyorum demiş. Karanlık olmuş. Ama sonra ateş yakmışlar ve herkes Keloğlan'a bakmış. Dilek, dilekleri gerçekleşmiş perilerle. Dilekleri gerçekleşmiş ve sohbet ediyorlarmış. Periler Keloğlan'a bakıyor, konuşuyorlarmış ve şimdi de ben taş olmak istiyorum demiş ve periler onu taş yapmış. Sonra taştan çıkartın diye yalvarmış perilere ama sonra çıkartmamışlar. Azıcık eğlenmişler. Sonra ben çok zengin olmak istiyorum diye hazine aramaya gitmişler ve bulmuşlar. Ve bolca bir yiyecek alan altın bulmuşlar. Tilki de sevinmiş. Keloğlan sürekli kendine bakıyor. Keloğlan kendine baktıktan sonra kendine hayal ediyormuş. Allah'ım ben nasıl bir yerdeyim diye. Ve sonra perilerle mutlu mesut yaşamışlar. Yaşadıktan sonra periyle evlenmiş ve her isteğini yapıyorlarmış. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bu masal. Ve Keloğlan masal anlatacağım diye yorulmuş. Çocuklara anlattıktan sonra ben artık gidiyorum, hadi görüşürüz demişler. İşte masalımız buracıkta bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.